İşte umudumuz olan isimlerden birisi. Söz söz, kılık kıyafet kılık kıyafet, tavır tavır, yaklaşım yaklaşım, muhalefet bilinci muhalefet bilinci. Yani kitap önerisi ise kitap önerisi. Bilgi, birikim, derinlik. Vallahi ne ararsanız var. İşte Türkiye'nin son dönemde en çok konuşulan ve Türkiye'ye en çok katkı yapan, yeniden dirildiği için insanların göbek atarak oynadığı, tamamdır bu iş bitti dediği o benzersiz isim.
Önemli bak. 3 tane kitap önemli. Bir tanesi biliyorsun Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim. Bir tanesi bak Kur'an-ı Kerim önemli bir kitabımız. Ondan sonra Nutuk önemli bir kitabımız. Öbürü de Suç ve Ceza mıydı?
Suç ve Ceza da oluyor. Evet, o da fena değil başka.
O da fena, o da fena.
<laughs> O da fena değil başkanım. Tabii şimdi üçünü de okumadığı için bakıyor tabloya. Ama herif muazzam bir siyasetçi. Önce bir şey söyleyeyim, yanında oynatırsan. Sayın Sarıgül'e iki tane kardeş tavsiyem var. Bunlar önemli. Birinci tavsiyem, saçların dibi çıktığı zaman ya beyaza bırakacaksın ya da tamamen boyayacaksın. Bak, böyle yapmaması lazım. Dikkat edin. Görüyor musunuz? Yani sonuç itibariyle bir daha oynat onu görsünler. Saç dipleri çıkmış derler. Hanımlarda daha çok, kadınlarda duyarız. Bence şeye bırakmamak lazım. İşi oluruna bırakmamak lazım ya da video çekmemek lazım. Çünkü malum haliniz Türkiye'de siyaset, reklamcılık, mutfakta mıyız, amuda mı kalktık vesaire bunlar üzerinden gidiyor. Halbuki gördüğünüz gibi Sayın Sarıgül'ün gerçekten önemli bir şeyi var. Dolayısıyla saç tipleri önemli. Bir de size sormak istiyorum. Onu tam olarak bilemiyorum ama bu botoks meselesi. Pek çok erkekte görüyorum. Bu botoksta biraz aynı zamanda şişme de yapıyorlar. Bütün erkek suratları da birbirine benzemeye başladı. Size ilginç bir şey söyleyeceğim. Detayını isim vermeyeceğim ama anlayan anlar. Bir konsere gittim. Dev ekranlar var. Bu konserdeki dev ekranlardan da konser yayınlanıyor. Sahnede şarkı söyleyen değerli kişinin eşi, kızı falan da orada. Önce kamera yakın planda sahnedekini gösterdi. İnanılmaz şey yapmışlar, doldurmuşlar yüzünü. Sonra hanımefendiyi gösterdi, sonra kızını gösterdi. Yemin ediyorum üçü birbirine benziyor. Kim kimdir, hangisi hangisidir ben karıştırdım.
O yüzden herkese önerim, dolgumu yaptırıyorsunuz, işte ne yaptırıyorsunuz bilmiyorum, nerenizi şiştiriyorsunuz, gözünüzü seveyim dikkat edin. Sarıgül'ü eleştireceğim konu saç dipleri çıkmış. Dolayısıyla biz saç diplerine bakmaktan kitapları tam olarak değerlendiremiyoruz. Olmaz. Vallahi olmaz. Şimdi bir kere daha Sarıgül'ü dinleyelim. Ardından da irdeleyelim. Aç bakalım.
Üç tane kitap önemli bak. Üç tane kitap önemli. Bir tanesi biliyorsun Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim. Bir tanesi bak Kur'an-ı Kerim önemli bir kitabımız. Ondan sonra Nutuk önemli bir kitabımız. Öbürü de Suç ve Ceza mıydı?
Suç ve Ceza da oluyor. Evet, o da fena değil başka.
O da fena, o da fena.
<laughs> O da fena değil. Şimdi bakın, ama dikkat Sarıgül. Bu işlere girmemekte yarar var. Bildiğin alanda oyna derler. Bir, Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim diyor. Aman, o yazmadı. Vahiy edildi. Vahiy. Fakat Kur'an-ı Kerim'i okumakta yarar var, onu bilmekte yarar var. Meali var. Sakın şu hatayı da yapma Sarıgül. Peygamber zamanında inmiş olan kitap onun zamanında kitap değildi. Dolayısıyla Osman zamanında toplandığı söylenir. Fakat Osman'ın topladığı hali de yoktur. Bunu da bilelim. Ondan sonra hani birisi, delinin birisi çıkar aykırı sorularda. Kur'an ne diyor, nasıl oldu der, başın derde girer. Bir. İki, nutuk. Şimdi nutuk nedir Sarıgül? Mesela nutuk nedir? Kaç kişi bilir nutuğu? Bilmez. Nutuk siyasal bir savunma metnidir aynı zamanda. Bu savunmayı aklanma anlamında değil. Savunma dediğimiz şey bir millet meclisi yapıldığında nasıl yıl sonunda bütçeyi savunursunuz, gerekçeleri anlatırsınız. Bu anlamda Mustafa Kemal Atatürk'ün savaştan başlayarak, işgal sürecinden başlayarak kimde ne olmuş, ne bitmiş onun hesabını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vermesidir. Siyasi bir kitaptır. Yani kutsal bir kitap değildir. İçinde hatalar olabilir, içinde iddialar olabilir, yanlış anımsamalar olabilir. Bunu bir tarihi metin olarak görmek gerekir. Bizdeki pek çok insan Nutuk'u okudun mu? Nutuk'u okumuyorsunuz. Ayrıca Nutuk'u nasıl okumanız gerektiğini de bilmiyorsunuz. Yani Nutuk bir kutsal kitap, Kemalizmin bir temel metni değil. Nutuk bugün asla rastlayamayacağımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hesap verme metnidir.
Nutuk hesap verdiği insanlara saygı duymanın bir göstergesidir aynı zamanda ve Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm süreci siyasal olarak nasıl gördüğü, nasıl anladığına dair önemli bir belgedir. Karşılaştırmalı olarak başka metinlerle yan yana okunmasında yarar vardır. Bu anlamda zaten Sarıgül söylüyor. Bu bilinçle söylüyor. Okumaya da gerek yok. Birisi ona söyler. Suç ve Ceza Dostoyevski'nin malum. Tabii gerçekten ilginç bir yapıttır Dostoyevski. Çünkü Dostoyevski'nin Suç ve Cezası ahlak tartışmasına girer Dostoyevski ve kendinden hareketle girer. Onu kim oraya yamamış onu bilmiyorum ama suç nedir? Ceza nedir? Hayatın içerisinde rastlantı nedir? Ahlakın süreci nedir? Bunları tartışır. Bunlar az buz meseleler değil. Ama arada böyle entelektüel mesajlar vermek Sarıgül'e çok yakışıyor. Bir tek şey önemli. Saç diplerini doğru boyaması lazım. Zamanında boyaması lazım. Günü geçti derler. Aman dikkat. Ya da berberin yanında taşıyacaksın. Param var.